Yapıldı bununla ilgili. Değil mi Habib Hoca? Takip edenler vardır. Ee, Hayrettin Karaman başta olmak üzere alimler işte kredi kartı vesaire bazı şeylere fetva vermişlerdir. Ama kredi kartı benim düşünceme göre eğer biz zamanda ödeyebileceksek, çekip zamanda ödeyebilecek bir sakıncası yoktur. Yani bunun ruhsatı vardır. Hiç bulaşmamak evladır. Ama e, faizle maizle bu tür şeyler e, hiçbir şekilde cevazı söz konusu değildir. Kur'an'da anlaşılmayan ayet veya ayetler var mıdır? Muteşabihler örnek verilebilir mi? Kur'an'da her şey anlaşılmış ama tabi bazı ayetlerin de muteşabih olduğunu Allahu Teala söylüyor değil mi? Ali İmran suresinde muhkematu ve minhum muteşabihatun, dolayısıyla onu da kabul etmek lazım. Nazar var mıdır? Nazara uğramış kişi ne yapmalıdır? Nazar biliyorsunuz biz daha evvel bu derslerde de işledik. Nazarın konuşurken şey yap. Evet. Ee, nazar var mıdır? Nazara uğramış kişi ne yapmalıdır? Nazar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili bir hadis-i şerif var. Meşhur bir hadis var, geçiyor. Bir de le yuzlikuneke bi absarihim diye bir ayet-i kerime de var. Yani gözün etkilediğine dair rivayetler vardır. Onu hatta o ayette de örnek veriyorlardı. Bu çerçevede öyle düşünürler. Nazara uğramış kişi, ben öyle düşündüğümde mesela bol bol Kur'an-ı Kerim okuyorum. Her şeye şifa olduğuna inanıyorum. Sünnet-i seniye ittiba nasıl olmalı? Sünnet yalnız giyim kuşamla olur mu? Sünnet dediğimiz zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kavli ve fiili bütün hareketlere sünnet denilir. Yani bu sünnet-i seniye dediğimiz Resulullah Aleyhisselam yapmış olduğu bütün fiiller ve söylediği sözler sünnettir bizim açımızdan. Biz öyle kabul ediyoruz. Dolayısıyla o şekilde ancak tabi olunursa sünnete tabi olunmuş olur. Kılık kıyafet yeterli değildir. Kılık kıyafet sadece bir bölümdür. Kılık kıyafet çok, hatta belki bazıları kabul da etmiyor olabilirler.